Selam arkadaşlar. E, bu videoda size ben saçımı kestirdiğimden beri, yani Mayıs ayından beri bana Instagram'dan e, ya da mail olarak e, saçımı hangi ürünü kullandığımı soruyorsunuz. Çünkü ben saçımı kısa kestirdiğimden beri e, devamlı ıslak görünümlü e, bir görüntüde kullandım. Bir de yaz ayına denk gelmişti. İşte Mayıs'tan Eylül'e kadar. Benim zaten sosyal medyadaki bütün fotoğraflarımı incelediğinizde göreceksiniz. Hep bir ıslak görüntü vardı saçımda. E, onu neyle yaptığımı soruyordunuz. Aslında onu hiç özel bir şeyle yapmıyorum. E, yaz boyunca seyahat ettim biliyorsunuz. Barcelona'daydım, Amerika'daydım. Orada hangi ürün elim, elime geçerse, e, bu bir köpük, saç köpüğüydü. Bazen marketten aldığım, bazen e, iyi bir markanın ürünü. E, çok net bir şey söyleyebilirim. Hepsi aynı sonucu veriyor. Hatta e, ben Eminönü'ne çok sık gidiyorum. Yine yine takip edenler biliyor zaten bunu. Eminönü'nde bir tane han var. Saçla ilgili malzemelerin hepsini kuaförler oradan alır. E, bu handan e, saç tarağından e, extensionlara, yani ek saçlara kadar, saç ürünlerine kadar bir sürü ürün bulabiliyorsunuz. Ben oradan aldığım bir köpükle yapacağım saçımı. E, nasıl yaptığımı göstereceğim size. Köpük bu. Ben de böyle bir ses beklemiyordum. Yazdan beri kullanıyorum ama demek ki <laughs> her ürün <laughs> aynı etkiyi göstermiyormuş. Bu birazdan, bu birazdan canlanacak demek ki. Sesinden belli. Bu kadar ürünü saçıma sürüyorum. Bu arada saçınız kuru ve temiz olmak şartıyla bu ürünü kullanıyorsunuz. Yağlı saçta hiçbir etkisi olmuyor. Denedim, biliyorum. Bütün saçımı bununla ıslatıyorum. Önceden reklam vardı ya, Neşe'nin saçlarının yarısını, sese hazırsanız, şimdi sessiz olmaya <laughs> karar verdi. Çok fazla köpük sürüyorum. Çünkü ıslak görünümde kalmasını istiyorum. Önce saçımın üstüne, sonra da arkasından dibine. Gelen seslerden anlayacağınız üzere mutfakta hummalı bir yemek çalışması var. Saçın üstüne sürdüm. Aynı ürünü saçın içlerine de sürüyorum. Gelişi güzel bir şekilde de sürebilirsiniz. Önemli olan bütün saçın bunu yemesi. Şimdi bu olayın püf noktası şu. Köpüğü sürdükten sonra saçınızı çok bekletmeden, yani köpük katılaşmadan istediğiniz şekli veriyorsunuz. Ben yaz boyu şunu kullandım.
Saçımı önde kullandım. E, köpüklerin yararı bu oluyor. İstediğiniz şekli verdikten sonra bıraktığınızda saç böyle kalıyor. Size kış aylarına yazdan bir görüntü hizmeti sunuyorum. Daha da ıslak durmasını istiyorsanız biraz daha ekleyebilirsiniz. Bakın şimdi böyle kalacak bu. Ve bütün gün kalıyor. Hatta ben bir de buna elimi temizleyeyim. Daha da kalması için sprey sıkıyorum. Ee, sprey de sıktığım zaman hiç bozulmadan şu şekilde kalıyor. Size bir tane daha e, saç göstereyim. Bir de ben bu saçı bazen yapıştırarak kullanıyorum biliyorsunuz. Bu birinci saçtı. İkincisini de şöyle kullanıyorum. Aynı ürünü. Tabii siz bunu kurumadan yapmanız gerekiyor. O yüzden ben şu an hızlı yapıyorum. Şöyle bir tarakla, ince tarak şekil veriyorsunuz. Araları düzleştirmenize yarıyor. Saçınızı ortadan ikiye ayırıyorsunuz. Ya da yandan ayırıyorsunuz. O tamamen sizin yüz tipinize göre değişiyor ama ben yandan daha çok beğeniyorum. Böyle şeylerde hep bir ya yapamazsam hissiyatı geliyor. Çok heyecanlanıyorum. Bak ürün beklerken katılaşmaya başladı. Ben bunu şöyle kulağımın arkasına itip bu saça makyaj yapmayı çok seviyorum. Bu dümdüz bir saç oluyor çünkü. Arkası gözüküyor mu saçımın? Arkası şu an felaket de. İndirmesi biraz zor. Şimdi şöyle göstereceğim. Burasını biraz havaya kaldırıyorsunuz. Hem maskülen hem de hafiften afilli bir görüntü oluyor.
Mutfağımdan gelen <laughs> seslere inanamıyorum. Yani ne kadar ses yapmalarını dediysem o kadar ses yapıyorlar. Bu da benim ikinci en çok kullandığım yaz saçımdı. Bir de size bir tane trik e, söylemek istiyorum. E, ben saçlarımın uçları biliyorsunuz işlem görüyor. E, hep bana soruyorsunuz nasıl e, bakım yapıyorsunuz diye. Zaten onun için ayrı bir video çekeceğim ama e, yazın ben bir saç balmı, nasıl dudak parlatıcısı, dudak balmı oluyor. Bir tane saç balmı keşfettim. Onu ya bütün yazımı herhalde bu balmdan bir üç tane bitirmişimdir. E, şöyle bir şey yapıyorum. Şimdi saçımı bozuyorum. Normal saçımı yaptığım evrede daha saçımı son haline getirmemişken, bu arada bu saçı böyle de kullanabilirsiniz. Şu balmdan içinden bayağı şu kadar alarak şu saçları alayım. Saçımın bütün uçlarına yediriyorum. Organik bir balm. Bütün yaz buna dolaştım. Hatta bazen e, köpükle yaptığım işlemi tamamen bu yağla yapıyordum. Çok az köpük kullanıyordum. Yani gün boyu saç, saçım öyle dolaşıyorsam gün boyu saçımda bakım ürünüyle dolaşmış oluyordum aslında ama ıslak görüntü olduğu için kimse anlamıyordu. Yani bütün o yazın güneşinden, bütün o etkisinden, denizin tuzundan korumak için mükemmel bir üründü. Beni bayağı kurtardı diyebilirim. Nereden alacağız diye sorarsanız e, garajdan alabilirsiniz. Adresini ve alacağınız yeri yazacağım bu videonun altındaki detaylara. Organik bir ürün. Benim saç ürünlerim bu kadar. E, neredeyse üç e, malzemeden oluşuyor. Bir saç köpüğü, saç spreyi, e, bir de tarağım. E, bu balm ekstra e, sorduğunuz için, merak edip sorduğunuz için e, söylediğim bir üründü. Umarım yayından zevk almışsınızdır. İzlemeyi unutmayın. İzlemeyi unutmayın değil. Değil. Kendine gel. Baştan alıyorum. Benim saç videom bu kadar. E, kullandığım ürünler neredeyse üç tane. Bir tanesi tarak olmak üzere iki ürün kullanıyorum. Bir saç köpüğü, bir saç spreyi, e, bir de şekillendirici tarak. E, bu balmı da ekstra olarak sorduğunuz için göstermek istedim. Umarım yayından zevk almışsınızdır. Lütfen abone olmayı unutmayın.